Merhaba işçi arkadaşlarım, İşçilerin kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda gece çalışması ile ilgili tüm soruları cevaplayacağım. Aklınızda hiçbir soru kalmasın. Eğer ki farklı bir soru, farklı bir konuyla ilgili de olabilir. Gece e, çalışmasıyla, gece zammı ile ilgili de olabilir. Sorunuz varsa arkadaşlar kafanıza takılan yorum kısmına bırakabilirsiniz. Zaman buldukça tüm sorulara cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi gece çalışması dönemine bakalım. yirmi ile sıfır altı arasında olan çalışmadır bu arkadaşlar. Bu saatler arasında çalışan bir işçi arkadaşımız toplu iş sözleşmesinde yüzde sekiz, yüzde on, yüzde on beş, yüzde otuz beş şeklinde gece zammı alır maddesi varsa arkadaşlar uygulanır. Daha T İ S imzalanmadı. Arkadaşlar bazı yerlerde başladı imzalanmaya. yüzde sekiz gece çalışması zammı olan yedi yüz yirmi beş T L brüt ücreti olan bir işçi arkadaşın bir saatlik gece zammı ücret örneğine bakacağız arkadaşlar. Detaylı aktaracağım. Dikkatli bir şekilde bakın arkadaşlar. yedi yüz yirmi beş T L günlük bir günlük yevmiyemiz yedi nokta beşe bölüyoruz günlük çalışma saatimize. Bu da arkadaşlar yapıyor doksan altı nokta altmış yedi T L. bir saatlik brüttür bu. doksan altı nokta altmış yedi T L yüzde sekiz arkadaşlar bunun yedi nokta altmış sekiz yapıyor. Tekrar söylüyorum, brüttür bu. Bu bir saatlik. yedi nokta altmış sekiz T L'den yüzde on dört S K artı yüzde bir işsizlik payı yüzde artı sıfır sıfır yedi yüz elli dokuz damga vergisi ve vergi matrahı durumuna göre yüzde on beş, yüzde yirmi ve yüzde yirmi yedi gelir vergisi kesilir arkadaşlar. Şu an yüzde yirmi vergi dilimindeyiz bildiğiniz gibi. yüzde on beş vergi dilimine göre arkadaşlar bir saat çalışırsanız beş nokta kırk dokuz T L net alırsınız. yüzde yirmi vergi dilimine göre çalışırsanız bir saat gece çalışması zammı arkadaşlar beş nokta on altı T L net. yüzde yirmi yedi vergiye göre bir saatte gece çalışması zammı arkadaşlar dört nokta yetmiş bir T L yapıyor net olarak. Gece çalışması, bu da misal olarak arkadaşlar, burası da çok önemli, soranlar oluyor. Gece çalışma zammı için nöbet saatlerinin yarısından fazlası gece çalışmasına yirmi ile sıfır altı denk gelmesi gerekir arkadaşlar. Gece zammı maddesi o günkü çalışma saatlerinin tamamına zamlı ücret uygulanır arkadaşlar. Bir de şu çok önemli arkadaşlar, bunu da soruyorsunuz. Örnek olarak yirmi ile sıfır sekiz arası çalıştınız. Gece dönemi olan yirmi ile sıfır altı arasında on saat arasında değil arkadaşlar. Nöbet saatlerinin tamamına, yani yirmi ile sıfır altı değil yirmi ile sıfır sekiz, yani nöbet saatinin bitimine kadar on iki saat e, arkadaşlar Zamlı gece zammı uygulanır arkadaşlar. on iki saat gördüğünüz gibi. yüzde yirmi vergi dilimindeyseniz, şu anda zaten yüzde yirmi vergi dilimindeyiz. beş nokta on altıyı çarpıyoruz. Burada gördüğünüz gibi on iki saat e, nöbette olduğunuz saati yazıyoruz. on, on iki saat bu da yapıyor arkadaşlar altmış bir nokta doksan iki T L net gece zammı almış olacaksınız. Bu kadar arkadaşlar. Sorunuz varsa yorum kısmına yazın. Telegram grubumuz da var. Oraya da gelebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim.